Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Bakan Mahmut Özer öğretmen atamalarıyla alakalı konuştu. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yeni öğretmen atamasında ihtiyaçlarımızı belirleyip hangi alanlarda ne kadar ihtiyacımız varsa oraya ağırlık vererek bir dağılım ortaya koyacağız. Yani arkadaşlar bakın, atamayla ilgili konular artık ne kadar fazlaca konuşulmaya başlandığını gördünüz. Geçen yılda aynı şekilde söylemiştim, atama olmayacak denilmişti ve Temmuz ayının sonunda atama duyurusu gelmişti. Başvurular başlamıştı. Yine aynı benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. Kulislerde konuşulan da atamanın geleceği, zaten iyi bir rakamın da verileceği yönünde. Bununla ilgili birkaç haber paylaşacağım sizlerle. Bakan Özer, yani stres yapmayan arkadaşlar, özellikle sıralaması iyi olan arkadaşlarımız, onlar kendilerini biliyorlar. O arkadaşlarımızın stres yapmasına gerek yok. Kritik seviyeleri de yine bununla ilgili bir video yapacağım arkadaşlar. Kontenjanlarla ilgili, kritik seviyelerle ilgili yine yapacağım. Yoğun olduğumdan dolayı vakit ayıramıyorum ama önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir video gelecek. Bu videoda bahsettiğim sıralamalardaki arkadaşlarımızın yani stres yapmasına gerek olmayacak. Ama sıralaması fazla olan, gerilerde olan arkadaşlarımızın da çalışması gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Bakan Özer kamuoyunda merak edilen öğretmen atamaları başta olmak üzere birçok konuda gazetemize özel açıklamalarda bulundu. Şimdi şöyle dar bir kesim açık öğretim üzerinden spekülasyon yapıyor çıkışında bulundu. Bu formasyon verilmesiyle alakalı konular vardı arkadaşlar. Açıklamanın devamında asıl önemli kısım atamalarla ilgili. Bu yılda öğretmen atamasını yapacağız mutlaka. Atamalar branş bazında kontenjan dağılımı ihtiyaç duyulan alanlara göre yapılır. Herkes müsterih olsun, çalışmalarımız tamamlandığında paylaşacağız dedi. Çalışmalar devam ediyor. Kulislerde konuşuluyor. Yani arkadaşlarımız Cumhurbaşkanı'yla da görüşmüşler. Bu atama haberi gelecek arkadaşlar. Şubat tatilinde bunun duyurusu gelebilir. Yani seçimden önce bu atamanın olacağı ve arkadaşlarımızın okullara gideceği kulislerde yankılanıyor. Ki bundan önceki yıllarda da görmüştük arkadaşlar. Mart ayında da atamalar oldu.
Haziran'da da oldu. Ve hatta şey denilmişti, Haziran'da olmaz çünkü boşuna maaş vermiş olacak bakanlık, öyle bir şey girmezler denmişti ama oldu arkadaşlar. Haziran'da da atama oldu. 2 ay arkadaşlarımız hiç okula gitmeden yaz tatil yaptılar. Daha sonra Eylül ayında başladılar. Oluyor arkadaşlar, olmaz diye bir şey yok. Burada da yani şunu soran arkadaşlarımız var. Atamalar branş bazında kontenjan dağılımı ihtiyaç duyulan alanlara göre yapılır denmiş. Yani şöyle bir algı var. İşte okul öncesinde çok ihtiyaç var. Orası yine çok alacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Kulislerde şu anda en çok konuşulan sınıf öğretmenliğine iyi bir kontenjan verilmesi bekleniyor. Sınıf öğretmen ihtiyacı bir hayli fazla. Çünkü EYT ve 3600'de de en çok emekli olacak branş sınıf öğretmenliği. Bunu da buradan söyleyeyim. Şimdi diğer bir haberimize bakalım. Cumhurbaşkanı ile konuşulan. Şimdi şöyle bir haber de var. Atama bekleyen öğretmenler Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştü. Bunlar arkadaşlar atamaya getirecek bu mücadele, bu çalışma iyi bir kontenjanı beraberinde getirecek. Arkadaşlarımız atama olması için 100.000 atama istiyoruz dedik ve Cumhurbaşkanımıza mektuplarımızı verdik dediler. 3 mektup verdik ve MEB Bakanı'na vereceğini söylemiş Cumhurbaşkanımız da. Bu şekilde orada 100.000 öğretmen ataması istiyoruz diye bağırdıklarını söylemişler. Bu mücadeleler arkadaşlar bizlere atamaları getirecek. Yani bu mücadeleler çok önemli. Öğretmen atamalarıyla mücadele etmezsek, sesimizi duyurmazsak bize bizden başka hiç kimse yardımcı olmaz. Çünkü bunlar bakanlığın gündemine giriyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığının gündemine giriyor. Önemli bir konu. Sosyal medyayı iyi kullanmalıyız. Mitingleri iyi değerlendirmeliyiz. Ve diğer bir konuya gelirsek arkadaşlar bakınız. Yani gündemde atamalar var. Her yerde öğretmen atamaları konuşuluyor. 100. yıla 100.000 öğretmen. Atama bekleyen öğretmenler Kemal Kılıçdaroğlu ile konuştu. CHP lideri Space odasına gelecek mi denmiş. Burada da arkadaşlar Kılıçdaroğlu'ndan 100.000 atama sözü almış arkadaşlarımız. Burada da videosu var. Onu da göstereyim sizlere. Kılıçdaroğlu Sayıştay raporuna göre 138.000 açığın olduğunu, iktidara geldiklerinde 100.000 atama yapacaklarını belirtti. Öğretmenlerimizin talebi ise Cumhuriyet'in 100. yılına 100.000 öğretmen ataması. Arkadaşlar kim gelirse gelsin ama öğretmenlerimizin yeri okullardır. Öğretmenlerimizin yeri başka bir yer değil.
Öğretmenlerimiz atanmak istiyor. Öğrencileriyle beraber olmak istiyor. Bunu her yerde duyuracağız arkadaşlar.
Başkanım, atama bekleyen öğretmenler burada başkanım.
Sayın Genel Başkanım, atama bekleyen öğretmenler olarak sizi ziyarete geldik.
Öğretmenler burada başkanım.
Endişe etmeyin, atama bekleyen öğretmen.
Başkanım, ben Büyükşehir'deydim, işten çıkarıldım. 4 aydır işten çıkarıldım, iş bekliyorum.
Birincisi Cumhuriyet'in 100. yılı.
100.000 öğretmen istiyoruz.
100 bin. İki, arkadan en az
En az.
Ben zarar vermiyorum, zarar vermiyorum abi, merak
Çünkü Sayıştay raporu
Peki.
etme. Ben
138 bin öğretmen açığı.
Evet, ücretlileri de sayarsak açık daha da artıyor.
Hiç merak etme.
Başkanım, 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 başkanım bana.
Sizi Space odamıza bekliyoruz Twitter'da. Arkadaşlarımızın da selamı var. Lütfen Twitter'da bize
Şimdi arkadaşlar Kemal Kılıçdaroğlu da aynı şeyi söylüyor. Öğretmen atamaları yapılacak. 100 bin, 100. yıla, Cumhuriyet'in 100. yılına 100 bin öğretmen ataması parolası onun da ağzında. O da bu konunun üzerinde duruyor ve şunu demiştik. Muhalefetten bu şekilde atamalarla ilgili söylemler çıktığında iktidar da bunu hayata geçiriyor. Çünkü güçlü bir muhalefet iktidarı her zaman ayakta tutar. Daha önceki yapılan şeylere de baktığımızda aynı şekilde ne oluyor arkadaşlar? Muhalefetin seçim yılı da yaklaştığı için yapacaklarına dair söylediği şeyler iktidarın gündemine hemen düşüyor ve bununla ilgili hemen çalışmalara başlıyorlar bildiğiniz üzere. Önemli bir gelişme ve sanatçıların, ünlülerin de sürekli diğer siyasilerin de 100 bin atama söylemini dile getirmesi çok önemli. Çok önemli bir konu olduğunu söyledikten sonra Cumhuriyet'in 100. yılına 100 bin öğretmen ataması konusu 22 Ocak'ta atama bekleyen öğretmenlerimizin bir mitingi olacak. Atama bekleyen öğretmenlerimiz Ekim ayında 2022 KPSS puanlarını almıştı deniliyor. Buna göre yapılacak öğretmen alımlarına 2022 KPSS puanı hak sahibi olacak arkadaşlarımız. Atama bekleyen öğretmenlerimizin sloganı ve talebi ise Cumhuriyetimizin 100. yılına 100 bin öğretmen ataması. Bununla ilgili arkadaşlar atama bekleyen öğretmenlerimiz Ankara ve İstanbul'da yaptıkları basın açıklamalarıyla gündem olmuşlardı. Basın açıklamasına Demet Akalın, Haluk Levent gibi ünlü sanatçılar da eşlik etmişti. Yeniden aynı bu şekilde bir organizasyon var. 22 Ocak tarihinde Ankara'da buluşmak için gün sayıyorlar. Müsait olan arkadaşlarımızı ben bu mitinge davet ediyorum. Ankara'dan 100 bin atama taleplerini Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a duyurmaya çalışacaklar.
Kaç bin öğretmen alımı yapılacak, ne zaman duyurulacak cevaplarını önümüzdeki haftalarda muhtemelen göreceğiz. Bu arkadaşlar, bu organizasyona dediğim gibi önemli mitingler, önemli organizasyonlar, müsait olan arkadaşlarımız katılırlarsa, ne kadar kalabalık olunursa o kadar etkili oluyor. Herkesi bu mitinge müsait olan arkadaşlarımızı gelmeye davet ediyorum. Gelemeyen arkadaşlarımızın da sosyal medyadan desteklere devam etmesi çok etkili olacaktır diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.